Merhabalar, Antalya The Land of Legends Otel'deyim. Buradaki otelle ilgili biraz bilgilendirmek istiyorum sizi. 2016 yılında yapılan bu otel çocuk temalı, çocuk odaklı bir otel. Temalı parkından odalarına kadar tüm detay onlar için düşünülmüş. Odalarda iki konsept var. Pembe oda ve kırmızı oda, kız ve erkek çocuk olarak ayırmışlar. Tüm detaylar, tüm ayrıntılar onların seveceği ve eğlenebileceği şekilde. Bunları zaten odalarla ilgili detaylı bir video çektim. Onda da görebilirsiniz. İşte PlayStation'ından yükseltici merdivenine kadar çocukların tüm detayları düşünülmüş. Onların sıkılmaması için otelde keyifli vakit geçirmeleri için tüm ayrıntılar yer almış. İşte ilk aklıma gelenlerden bir tanesi bu her otelde olunan jetonlu oyuncaklar çocuklar için limitsiz kullanılıyor. Ondan sonra kafelerinde büyük dev ekranlı bir PlayStation var. Onunla oynayabiliyorlar. Şu anda pandemiden dolayı kapalı olması sebebiyle onu gösteremedim ama bir kum havuzu vardı. 3 boyutlu yukarıdan işte dağlar, denizler yapıyorlardı kumlardan. O çok eğlenceliydi. Aynalar var. Büyük küçük gösteren bu hani değişik <laughs> aynalardan, normal aynalar değil tabii. Keyifli yani, böyle merdivenlerden inerken dev bir ekran var. Orada işte geçerken kafanıza gözünüze çeşitli objeler geliyor. Onlarla eğleniyorlar. Hani tüm detaylar bunun üzerine yapılmış. Rixos Oteller grubunun bir oteli bu da. Bu da demek oluyor ki Antalya'da geldiğinizde Rixos herhangi bir otelinde kaldığınızda buranın tema parkından ücretsiz faydalanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. İlla ki bu otelde kalmanıza gerek yok. Ve otellerden buraya shuttle'lar var. Onlarla gelip tema parkı kullanıp dönebilirsiniz. Tema park da tabii çocuklar için çok keyifli. Biz de çok seviyoruz. Yani sadece çocuklar için değil aslında. Yetişkinler için de çok keyifli. Tema parkın dışında başka ne var söyleyebileceğim? Accor üyesi bir otel bu Rixos grupları biliyorsunuz. Bunu mutlaka otele geldiğinizde belirtirseniz müsaitlik durumuna göre size güzel jestler yapabiliyorlar. Nedir bu? Konsept odalar var. Mesela her odada projeksiyon yok ama konsept odalara projeksiyon koymuşlar. Sizi öyle bir odaya alabiliyorlar. İşte böyle S şeklinde sallanan bir koltukları var. O da her odada yok. Konsept odalarda var. Bundan da faydalanabiliyorsunuz. Onun dışında kişi sayısı kadar ücretsiz bir içecek veriyorlar. İstediğinizi alabiliyorsunuz o kartla. Şu anda aklıma gelenler bunlar ama Accor üyesi olduğunuzu söyleyip hem puan kazanıyorsunuz hem de bu avantajlardan faydalanabiliyorsunuz. Tema Park'tan bahsetmek gerekirse de Tema Park'ta sulu ve susuz oyuncaklar olmak üzere ikiye ayrılmış durumda. Hiç ıslanmadan da çeşitli faaliyetler yapabiliyorsunuz. Ya da ıslanmayı da göze alırsanız kaydıraklar var. Çok çeşitli. Bunlarla eğlenebiliyorsunuz gün içerisinde. Hypercoaster denilen Avrupa'nın ilk 5 treninden bir tanesi, saatte 115, saatte demeyeyim de hızı 115 kilometreye kadar çıkan, yanlış hatırlamıyorsam 43 metre yüksekliğinde.
Bir tren var. Buna özellikle Rus turistlerimiz çok beğenerek geliyorlarmış. Nerede nerede diye soruyorlarmış. Çok güzel bir tren. Onunla ilgili de bir video yükledim zaten. En güzel olan buradaki hani en popüler oyuncakları Hyper Coaster. Ama onun dışında Typhoon Coaster var. O da daha kısa ama suyun içerisinde bitiş sağlıyor. Öyle bir eğlencesi var. Roller Coaster iki tane var. Biri Hyper, biri Typhoon Coaster. Biri sulu, biri susuz. Onun dışında başka ne var? İşte sulu kaydıraklar var. Aslında çok fazla sulu kaydırak var. Kimisi kilo ile ilgili, kimisi boyla ilgili çocukların hani takılabileceği durumlar oluyor. Ama mesela kilo ile ilgili takılırsa ikili koltuklara binerek ebeveyniyle birlikte kayabiliyor çocuklar. Kaydırakların şu anda bir kısmı kapalı, bir kısmı açık pandemiden dolayı. Zaten çok fazla yoğunluk yok. Hiç sıra beklemiyorsunuz bu dönemde geldiğinizde. Yazın gelirseniz çok sıcak oluyor, çok kalabalık oluyor. Okul tatilken daha kalabalık oluyor. Bunlar altını çizmek istediğim noktalar ama off sezonda gelirseniz de üşüyebiliyorsunuz. Çünkü mesela botunuzu aldınız, ıslaksınız, tekrar sıraya girip yukarı çıkarken oralar kapalı alanlar, üşüyebiliyorsunuz ıslak olduğunuz için. Bir de tabii çok sıcakta <laughs> gelirseniz yanabiliyorsunuz. Wetsuit giymenizi tavsiye ediyorum ben bu aqua parkta demeyeyim, tema parkta. Çünkü wetsuit'te üşümüyorsunuz da, o sizi dengede tutuyor ve de yanmıyorsunuz. Onun dışında bir tane böyle river'da botla dolaştınız. Benim en sevdiğim bu parktaki aktivite olan <laughs> Lazy River diyorum ben ona. Çok keyifli olan bu aktivite şu anda pandemi sebebiyle temasla botları veriyorlar size diyerek kapatmışlar, çalışmıyor, ona binemedik. Onun dışında bu sene açılan Maşa ve Koca Ayı'nın parkı var. Daha küçük yaş grubuna hitap eden çocuklardan. O da gerçekten keyifli bir park <laughs> diyelim. Çocuklar çok seviyor. Çizgi filmlerinden bölümleri koymuşlar. Bir tane trene binerek şey yapıyorsunuz. River'ın içerisinde dolaşıp o çizgi filmin bölümlerini canlandırmışlar. Onu da videonun arasına ekliyorum ben şimdi. Ben anlatırken onu da görebileceksiniz. Başka söylemek istediklerim, buradaki tabii ki shopping center çok güzel, çok büyük. Ondan sonra burada açık olduğu zaman mağazalar çok keyifli vakit geçirebiliyorsunuz. Az önce biz bot turu yaptık. Botla bu river'da dolaşıyorsunuz. Yaklaşık 10 dakika süren keyifli bir tur. Bu da ücretsiz otelin sunduğu aktivitelerden. Hemen otelin girişi burada. Buradan giriyorsunuz. Otelinizden çıkıp buradan temalı parka giriş yapıyorsunuz. Burada da bahsettiğim gibi akşamları geçiş oluyor. Karakterlerin giyinerek müzik eşliğinde işte baloncuklar yapıyorlar etrafa. Bu nehrin kenarından şu şatonun oradaki atların oraya kadar gidiyorlar ve orada dans şovu yaparak bitiriyorlar. Bu şu anda sadece ışık şovu olarak devam ediyor pandemiden dolayı. O şovlar da iptal durumda ama burada konaklayan kişilerin otel resepsiyonundan gün içerisinde yapılan tüm aktivitelerin saatlerini gösteren bilgilendirme şeyini almalarını, ne denir, <laughs> kılavuzunu almalarını tavsiye ediyorum. Bir de Yunus şovları var. Yunus şovları da içeride dolfinaryum var. Orada yapılıyor. Dolfinaryumda da günde eskiden 3 kez yapılıyordu. Şu anda yine bir kez yapılıyor. Orada ücreti karşılığında yunusları sevebiliyorsunuz. Onun dışında başka ne yapabiliyorsunuz? Köpek balıkları ve vatozlarla yüzebiliyorsunuz. Ve de bir de şnorkel yapabiliyorsunuz. Ve de balıklarla 200 çeşit balığın olduğu akvaryum içerisinde maske, Sea Trek denilen maskeyle yüzebiliyorsunuz. Bunların da ben fotoğraflarını ve videolarını çektim. Onları da görebilirsiniz. Burada bir tane tema park kılavuzu var. Ondan da web sitesinde yer alıyor bu zaten detaylı olarak. Ona da bakarak nerede ne var park içerisinde görebilirsiniz. Ben şurada hemen atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Bir saniye şöyle yapalım. Kameramı çevirmem gerekiyor. Evet, şöyle çevirdim. Burası gördüğünüz gibi otel. Şöyle otelin kapısı. Buradan temalı parka geçiyorsunuz. Temalı parkın içerisinde burası dolfinlerin olduğu yer. Sağ tarafta en sağda Maşa ve Koca Ayı'nın olduğu yeni bölüm var. Onun hemen sol tarafında benim bahsettiğim bu güzel roller coaster var. Onun dışında çok aslında aktivite var. Hani böyle sevdiklerimiz var, <laughs> sevmediklerimiz var. Küçük çocuklar için böyle fıskiyeli kaydıraklı oyun alanları var. Onun dışında burada tabii ki şu bölümde bunlar çok güzel kaydıraklar. Botlarla kayıyorsunuz. Ha, bir de dalga havuzu var. Onu anlatmadım. Dalga havuzu hepimizin bildiği işte günde belli saatlerde, burada yarım saatte bir çalışıyor. Şu anda aktif. Yarım saatte bir çalışan dalga havuzunda gerçekten ciddi güzel dalgalar oluyor ve eğleniyorsunuz. O çok güzel. Önünde böyle çok güzel bir plaj. Burada güneşlenebiliyorsunuz isterseniz. Sonra burada bir tane çok güzel ittirerek çıkıp yani yukarı doğru sizi tırmandıran bir tane su kaydırağı var. Bu da çok keyifli. Sonra bir de burada su kaydırakları var. Bunlar da çok güzel. Bunlarda da çok hızlı dik inenler var. Dolaşarak inenler var. Konik şekilde olan var. Bunlar da çok güzel. Ondan sonra başka başka yine burada küçük çocuklar için alanlar var. Burada alışveriş yapabileceğiniz market ve shopping center var. Evet, kısaca böyle. Umarım herkes için faydalı, bilgilendirici bir video olmuştur.